While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta Pets Go oyununu oynayacağız. Oyunu yeni güncelleme geldi. 1. ayın 24'ü 2025. Simulator 99'da Squid Game Update güncellemesi var. Yakında belki Pets Go oyununun da Squid Game ile ilgili update güncelleme gelir. Bilemiyorum. Neyse bakalım. Pets Go'da olduğu gibi Pet Simulator 99'da da Hide Egg olayı var. Ama Pet Simulator 99'da 1 saat durmanız lazım. Pets Go'da ise 5 dakika durmanız gerekiyor. Update güncelleme gelmeden önce. Bunu Pet Simulator 99'da 1 saatten 5 dakikaya düşürdüler. Neyse bakalım. Evet. Titanic Factory, Titanic Egg, Unlock X, Pets, Titanic Storm Agony, Uç Red Flip, Alien Pets. Featuring Charge Egg Makine, Charge Tokens, Factory Bus, Rabbits, Leaderboard, Contest, Factory Upgrades, Exclusive Alien Forever Pack, T Titanic Pack. Burada Charge Token diye bir şey gelmiş. Bunları satayım bence hemen. Titanic Storm Agony. Oğlum daha yeni geldi, hemen bir exit olmuş. Neyse bakalım. Uç Blur Red Axolot 32 exit 130 milyon gems. Bunun hala gems'i yazmıyor. Yakında yazar. Titanic Charge Token 766k gems. Titanic Mining Chest 21.6 milyon gems. Bu zaten vardı. Tek Gift Pack 60.2k gems. Bu zaten vardı. Uç Egg 47.2 milyon gems. Bu zaten vardı. Titanic Pack. İçindekiler bu şekilde. Uç Charge Token de varmış. Tabii ki Robux'u bende yazmıyor. Tıklayalım bakalım. Bakalım yüklenecek mi? Evet, hata verdi bu sefer. 1200 Robux'tur sanırım.
Şuradan şunu alalım. 2 exit oldu. Oha. Kolay mı çıkıyor? Ne diyor? Shiny'si şu anlık çıkmamış. Görmüş olduğunuz gibi Titanic'in tipi bu şekilde. Change for Titanic Storm Agony from Factory. Bunu Titanic Factory yerinden çıkartıyorsunuz. Part 1'i gelmişti önceden. Part 2'si geldi şimdi. Buradan rebirth atmamız lazım ve devam ettiriyoruz falan filan. İçindekiler bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Charge you must unlock the upgrade charge makine to use this makine. Uç Red Fully 363 exit 100 milyon gems. Buradaki şeyler değişmemiş. Görmüş olduğunuz gibi devam ediyor. Şuradan teleport diyelim. Oo, bayağı bir eleman açmış bu sefer. Tek tek gidelim mi bakalım ne etmişler. Evet, görmüş olduğunuz gibi tipi bu şekilde Titanic Egg 80.000 yüklensin bakalım. Evet, eleman burada açıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer elemanlara da hızlıca bakalım. Bununki bu şekilde.
Bununki bu şekilde. Bununki bu şekilde. Bununki bu şekilde. Bununki bu şekilde. Bununki bu şekilde. Değişik değişik renklerle geliyor artık ekler. Buradan bunun içine girebiliyoruz bu şekilde. <laughs> Oo, daha da dışarı çıktım. <laughs> Neyse bakalım, kasılmaya devam. Burada hızlı kasılmak istiyorsanız ekteki E'ye autoclicker'la basıp daha fazla ek ve gif kasabilirsiniz. Buradan upraket diyelim. Oha oğlum, gözümün önüne birisi Titanic Storm Agan'ı çıkardı. Neyse bakalım. Buralar niye daha yüklenmedi bilmiyorum. İlk güncelleme daha yeni geldiği için sanırım ama onunla alakası yoktur sanırım. Hay lagına be. Düzeldi mi? Düzeldi.
Buradan buz alalım. Tek coin buz. Dropper Speed Boost. Egg Gravity Boost. Şu anlık bunu alamıyorum. Burada hızlı doldurma olayı var. Kullandım. Bunlar düşmeden ben satsam ya. Evet satayım. Şunu açalım. Bu şekilde açık dursun. Artık otomatik toplayacak. Görmüş olduğunuz gibi şunları bir alalım. Daha detaylı göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları satalım fazla düşmeden. Düşüyor çünkü.
Elemanlar bu fiyatlardan satıyorlar. Satmamız biraz zor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, en düşüğü şu 500'lük. Neyse bakalım. Satamayız da neyse. Bir tane Rusyalı bir çocuk buldum. G kilo A çizgi 2. Bende gem yok ama Charge token var. Charge Emerald ne oğlum? Yanlış yazmışız. Token diyeceğimize. Şöyle 3 tane versem mi? Bunların fiyatı iyice düşmeden. 3 az oluyor. Neyse ya, şöyle 4 tane verelim. Oo, kabul etti, eyvallah. <laughs> Neyse bakalım, eyvallah. <laughs> Şurada ayarlar var işte. Bunları açıp kapatabiliyoruz. Non-huge shoot scenes. Bu ayar ek açılımları yapınca böyle ek animasyona giriyor ama kuş çıkmıyor işte. Normal milyonluk petler çıkıyor. Ona da animasyon eklemişler. Kuş çıkmıyor işte. Normal milyonluk petler çıkıyor. Onu görmemek istiyorsanız bunu kapatıyorsunuz bu şekilde. Sadece huge çıkarsa ek animasyonu göreceksiniz. Neyse bakalım. Bazı elemanlar huge çıkıyor sanıyordu. Aynı şekilde ben de öyle sanıyordum. Neyse bakalım. <laughs> Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.